Spor Toto Süper Lig iki bin yirmi bir yirmi iki Ahmet Çalık sezonunun en verimli teknik direktörü Trabzonspor'u şampiyon yapan Abdullah Avcı oldu. Favori dizilişi dört iki üç bir olan UEFA Pro lisans sahibi elli sekiz yaşındaki teknik adam, geçen sezon otuz yedi maçta aldığı yirmi üç galibiyet ve on bir beraberlik ile iki nokta on altı maç başı puan ortalamasına sahip oldu ve listemizin başında yerleşti. En verimli teknik direktörler listemizin ikinci sırasını sezonun ilk yarısında Başakşehir'in başına geçen Emre Belözoğlu aldı. Favori dizilişi dört bir dört bir olan UEFA A lisans sahibi kırk bir yaşındaki genç teknik adam, geçen sezon otuz maçta on yedi galibiyet sekiz beraberlik alarak bir nokta doksan yedi maç başı puan ortalamasına sahip oldu. Listemizin üçüncü sırasını Konyaspor'da dikkatleri üzerine çeken teknik direktör İlhan Palut aldı. Favori dizilişi dört iki üç bir olan UEFA Pro lisans sahibi kırk bir yaşındaki teknik adam, geçen sezon takımın başında çıktığı otuz altı maçta on dokuz galibiyet yedi beraberlik alarak bir nokta yetmiş sekiz maç başı puan ortalamasına sahip oldu. Listemizin dördüncü sırasını Antalyaspor'dan Nuri Şahin aldı. Sezona futbolcu olarak başlayan milli yıldızımız şok bir kararla teknik direktörlüğe geçiş yapmıştı. üç dört üç dizilişini tercih eden otuz üç yaşında genç teknik adam, geçen sezon takımın başında çıktığı otuz maçta on dört galibiyet dokuz beraberlik alarak bir nokta yedi maç başı puan ortalamasına sahip oldu. En verimli teknik direktörler listemizin son sırasını sezonu Karagümrük'te açıp Alanyaspor'da sonlandıran Francesco Farioli aldı. Favori dizilişi dört bir dört bir olan UEFA A lisans sahibi otuz üç yaşındaki genç teknik adam, geçen sezon otuz dört maçta on yedi galibiyet altı beraberlik alarak bir nokta yedi maç başı puan ortalamasına sahip oldu.